Öğrencilik yıllarımızda okuduğumuz ders ve konuların ne işimize yaradığını çoğu zaman sorgulamışızdır. Bu sorgulamada matematik dersi ve konuları ilk sıralarda yer almakta. Okullarımızda okutulan matematik dersi konuları günlük yaşamla yakından ilişkilidir. Öğrencilerin görmüş oldukları matematik konularının günlük yaşamda kullanımı konusundaki fikir sahibi olmaları matematik dersini sevme ve başarılı olma oranını arttıracaktır. Okullarda matematik dersinin neden gerekli olduğu ve konuların günlük yaşamda kullanımı mutlaka en somut şekilde örnekleriyle belirtilmelidir. Ayrıca konuların günlük yaşamda kullanımı ders kitaplarında yer almalıdır. Matematik öğretmenlerinin öğrettiği konuların günlük yaşamda kullanımı konusunda bilgi ve becerilerle donatılacak şekilde eğitim almaları sağlanmalı ve Matematik ve Günlük Yaşam adlı ders müfredatta yer almalıdır. Bu müfredatın içeriği, formüllerin ve ezberlenen bu kavramların günlük yaşamla ilişkisi ve uyumu anlatılmalıdır. Şimdi ise logaritmanın, fonksiyonun, limitin, türevin ve integralin, kısacası matematiğin en baba konularını açığa kavuşturup nerede ve niçin işimize yaradığına dair her şeyi öğreneceksiniz. İlk konumuz olan logaritmadan başlıyoruz. Gerçek hayatta logaritma çoğunlukla çok büyük veya çok küçük sayıların anlaşılabilmesi için kullanılmaktadır. Örneğin güneşin parlaklığı metrekareye 100.000 lümendir. Gece görünen en parlak yıldız ise metrekareye 5 çarpı 10 üzeri eksi 5 lümenlik parlaklığa sahiptir. Sayıların çok büyük veya çok küçük olması karşılaştırmaları kavrayamamamıza neden olmaktadır. Bu örnek için sayıların logaritma sonuçlarını içeren bir ölçek geliştirirsek güneşin parlaklığı 5, yani logaritma 10 tabanında 10 üzeri 5, gece en parlak görünen Sirius yıldızının parlaklığı da eksi 4,3 olmaktadır. Yani bu sayede sayılar daha anlaşılabilir duruma getirilir. Şimdi örneklerimize geçelim. Bildiğiniz gibi Richter ölçeği depremin şiddetini ölçmede kullanılan bir ölçektir. Bu ölçek logaritmiktir. Yani Richter ölçeğine göre 6 olan bir deprem, Richter ölçeğine göre 3 olan depremden 2 kat değil, tam tamına 1000 kat daha şiddetlidir. Daha önce de belirttiğim gibi 6 106'nın logaritmik sonucu, 3 ise 103'ün logaritmik sonucudur. 106 103'ün 1000 katıdır. Yani bildiğimiz acı örnekten yola çıkarsak 1999 yılının 17 Ağustos gecesinde Saat 3.02 dakikalarında gerçekleşen 7,5 büyüklüğündeki deprem ile ardından gerçekleşen 4,3 büyüklüğündeki artçı deprem arasındaki şiddet farkını logaritma yardımıyla çok hassas bir şekilde ölçmemize yarayacaktır. Sesin yoğunluk birimi desibeldir. Bir ses ne kadar gürültülü ise desibel değeri o kadar yüksektir. Desibel ölçeği de logaritmiktir. Örneğin arkadaşlar arasında yapılan bir sohbet 60 desibellik ses yoğunluğuna sahipken yoğun trafik ortalama 70 desibel, gürültülü bir restoran 80 desibellik ses yoğunluğuna sahiptir. 70 desibel 60 desibelden 10 kat gürültülü iken 80 desibel 60 desibelden 100 kat daha gürültülüdür. Bu örnekte ise biz insanların duyabileceği veya çok yüksek veya çok alçak olan desibellerde duyamayacağımız en hassas ölçümler yine logaritma sayesinde hesaplanabiliyor. Trigonometri geniş bir tarihe sahiptir. Bir ulus ya da bir kişinin ürünü değildir. Mısırlılar ve Babiller benzer üçgenlerin kenar uzunluklarının oranlarına ait teoremler geliştirmişlerdir. Mısırlılar trigonometriyi özellikle alan ölçümlerinde, kadastroda ve piramitlerin inşasında kullanmışlardır. Babil astronomları ise kiriş uzunluklarına dayalı trigonometrik fonksiyonlarla ilgilenmişlerdir. Gün içerisindeki gölge boyunu hesaplamak için tasarlanan gölge cetvellerinin kullanılması trigonometri için başlangıç sayılabilir. Trigonometri cetvelleri ilk olarak Mısırlılar tarafından M.Ö. 1500'lerde kullanılmıştır. Hint ve Yunan toplulukları da benzer cetveller kullanmışlardır. Mühendisliğin ve mimarinin çoğu üçgen desteklere dayanır. Bir mühendis kabloların uzunluğunu, destek kulelerinin yüksekliğini, ağırlık yükleri ve köprü kuvvetini hesaba katarak açı belirlemesi gerektiğinde trigonometri doğru açıları hesaplamasına yardımcı olur. Ayrıca inşaatçıların kavisli bir duvarı doğru bir şekilde yerleştirmelerine, bir çatının uygun eğimini ya da bir merdivenin doğru yüksekliğini göstermelerine olanak sağlar. Evinizde ise trigonometriyi bir ağacın yüksekliğini belirlemek ya da eğimli bir arazi parçasının kare görüntülerini bulmak için kullanabilirsiniz. Trigonometri, müzik teorisi ve üretiminde önemli bir rol oynar. Ses dalgaları, sinüs ve kosinüs fonksiyonları ile grafiksel olarak gösterilebilen tekrarlanan bir dalga düzeninde hareket eder. Tek bir nota bir sinüs eğrisi üzerinde modellenebilir ve bir akor birbiriyle bağlantılı olarak kullanılan çoklu sinüs eğrileriyle modellenebilir.
Müziğin grafiksel bir temsili bilgisayarların sesleri oluşturmasını ve anlamasını sağlar. Aynı zamanda ses mühendislerinin ses dalgalarını görselleştirebilmelerine izin verir. Böylece istenen ses efektlerini oluşturmak için ses seviyesini, perdeyi ve diğer öğeleri ayarlayabilirler. Trigonometri hoparlör yerleşimi için de önemli bir rol oynamaktadır. Çünkü ses dalgalarının kulakla açıları ses kalitesini etkileyebilir. Uzaya doğru tutulan lazer sanki bir noktada kesiliyormuş gibi durur. Bunun sebebi kısmen atmosferin bitmesi fakat daha çok olan şey lazerin sizden uzaklaştıkça görüş açınızın daralmasıdır. Gördüğümüz her ışın noktası o noktayı gördüğümüz konum ile ilişkili bir A açısına sahiptir. Yani yakın taraftaki ışın üzerindeki noktaya bakarken A açımız büyüktür ve gözümüzü uzaktaki bir noktaya kaydırdığımızda daha küçük bir A açısıyla bakarız. Daha uzaktaki ışığa baktıkça A açısı gitgide küçülür fakat hiçbir zaman sıfır olmaz. Bu açı sıfıra yaklaştıkça baktığımız nokta da ışının kesildiği noktaya yaklaşır. Lazer ışığının bittiğini gördüğümüz konum A açısının sıfıra yaklaşırkenki limitidir. Türevin hikayesi eski Yunanlıların bir çembere istenilen noktada teğet çizme merakıyla başladığı biliniyor. Acaba bir eğriye teğet bulmak için bazıları neden ilgi duymuşlar diye merak edebilirsiniz. Kaldı ki problemi çözmek için acil bir pratik gereksinimi de yoktu. Zamanın matematikçileri daha önceki ve sonraki birçok matematikçi gibi meraktan, gizemli olanı aydınlatmak arzusuyla yönelmişlerdir. Onlar şekillendirmiş oldukları araçların 18. yüzyıl gibi kısa bir süre içinde hareket, akışkanların akışı, ısı ve astronomi alanlarında kullanılacağını pek ümit etmemişlerdi. Örneğin türev, bir niceliğin nasıl bir hızla değiştiğinin bulunmasında da yardımcı olur. Türev, bir noktada veya özel bir anda bilgi sağlar ve yerel bilgi diye adlandırılır. Bizi bütünden yerele getirir. Örneğin bir cismin toplam yaptığı yoldan herhangi bir andaki hıza götürür. Hesaplamamızı sağlar. Türev bir fonksiyonun ne kadar çabuk değiştiğini ölçer. Türev, geometri veya fizik dünyasından alınan eğim, hız, büyüme ve yoğunluk kavramları üzerinde çalışır. Ayrıca türevi biyoloji, fizyoloji, ekonomi, enerji alanlarında da kullanıyoruz. İntegralin günlük hayattaki kullanımı, bindiğimiz araçlar, dinlediğimiz radyo dinletisi, yayın araçları hep integral bilgisiyle sağlanır. Bir geminin yüzeyi, ağırlığı, hacmi, dış etkilere mukavemeti ve bunun gibi birçok kuvvetler altındaki farklı tepkileri integral hesabıyla olur.
İntegral kullanıcının belirlenmiş hedeflerine ulaşmak için kullanacağı doğrulama aracıdır. Asıl olarak formülü veya düzlemsel şekli düzgün olmayan alan hesaplarında kullanılır. İntegral birçok işe yarar. Ama artık günümüz çağı öyle bir düzeydedir ki teknoloji makineleri bize bütün işlemleri yapılmış şekilde ürünü sunar. Fakat gerçekten integralin kapsamı oldukça geniştir. Adından da anlaşılacağı gibi integre etmektir. Sen noktaları integre ettiğinde doğruyu, doğruyu integre ettiğinde düzlemi, düzlemi integre ettiğinde de hacmi bulursun. Ya da başka bir deyişle bunların integrasyon değişkenine göre fonksiyonlarını bulabilirsin. Fonksiyon 17. yüzyıldan beri matematiğin bir ana kavramı olmuştur. Fizikte, mühendislikte, mimarlıkta ve birçok alanda kullanılmaktadır. Hareketlerin araştırılmasında Galile, Kepler ve Newton zamanla mesafe arasındaki ilişkiyi incelerken fonksiyondan yararlanmışlardır. Fonksiyonla ilgili birkaç örnek verecek olursak, araçlarda titreşim için yoldaki tümseklere bağlı olarak yolcu koltuğunda aşağı yukarı hareket fonksiyonla ifade edilir. Soda ya da aperatif makinesinin çalışma mantığı da fonksiyon kavramına dayanır. Yine araçlarda aracın şekli ve hızı bir fonksiyon olarak ifade edilir. Bu sayede pratik testler yapmaksızın aracın aerodinamik şekline bağlı olarak hızdaki değişime göre yakıt tüketimi hesap edilebilir. Borsa grafikleri paranın, dövizin, altının, petrolün değişim değerlerinin gösterildiği ve her grafik gösteriminde fonksiyonlardan yararlanılır. Yani artık öğrendiğiniz üzere matematiğin en temel ve en önemli konularının hayatın içindeki her şey için kullanımı söz konusu. Bunlara ek olarak bir tankın bir hedefi vurması, nabzın hassas ölçümleri ve bu ölçümlerin denk geldiği rahatsızlık tespitleri, araçların ve tüm makinelerin çalışma prensibi, zamanı kontrol eden saatlerin mantığı, resim, müzik, tiyatro gibi sanat alanlarındaki yeri, vazgeçilmezimiz olan telefonlar, sinyaller, internet ve tüm iletişim ağları, matematiğin en önemli bu altı konusuyla birebir ilişkili. Bu konular ne işimize yarayacak hocam? Yerine öğrendiğimizi kullanmamız yönünde ne gibi örnekler var? Bunlar nerede ve nasıl kullanılmış? Biraz bu sorular üzerine kafa yoralım istedik.